Bilgili sevgili maceracı, eğlenceli. Hoppili hoppili hoppili. Hoppili.
Hazırsanız başlayalım. Acaba önce hangisiyle başlasak? Hmm, aa, toplarımızla başlayalım mı? İster misiniz arkadaşlar? He?
Evet.
O zaman gelsin bakalım. Bir tane kırmızı top alalım. Bir tane de sarı top alalım. Hop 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 hop. Bakalım hangisi birinci olacak? Merak ediyor musunuz? Çünkü ben çok merak ediyorum.
Evet.
Şimdi ikisini de başlangıç çizgisine koyacağım ve bitiş çizgisini ilk geçen kazanacak. Bakalım bir hangisi daha ağır? Hmm, aslında ikisi de aynı ağırlıkta arkadaşlar. Peki hazırlar mı bir soralım. Sarı top, yarış için hazır mısın? Elbette ki hazırım Hoppili. Peki kırmızı top, sen yarış için hazır mısın? Ben doğuştan hazırım Hoppili. O zaman yarış başlasın. Hadi bakalım, ikisini de başlangıç çizgisine koyuyorum. Ve üçten geriye sayıp yarışı başlatıyorum. üç, iki, bir ve yarış başlasın. Hop. Aa, gördüğünüz gibi sarı top kırmızı topa büyük bir fark atarak birinci oluyor arkadaşlar. O zaman kırmızı topumuzu gönderiyoruz. Güle güle kırmızı top. Hop, kırmızı topumuz çıktı. Şimdi sarı topumuz mavi topa karşı. Hazır mısın sarı top? Ben hep hazırım Hoppili. Peki sen hazır mısın mavi top? Ben de hep hazırım Hoppili. O zaman yarış başlasın. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Hoppili. Bugün sizlerle birlikte bu önümde görmüş olduğunuz nesneleri yarıştıracağız. Bakalım hangisi birinci olacak? Gördüğünüz gibi burada bir sürü nesnem var. Hmm, iki tane kamyonum var, dört tane su şişem var, bir tane itfaiye aracım var ve bir tane de görmüş olduğunuz gibi ahşap bir arabam var.
Evet.
Üç tane topum var, iki tane de minik arabam var. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi üç tane bandım var. Hadi gelin bunların hepsini yarıştıralım.
Harika.
Şimdi buraya böyle bir rampa kuracağım. Bunun için birkaç tane şeye ihtiyacım var. Ne mi peki onlar, merak ediyor musunuz? Hadi gelsin bakalım.
Evet.
Hop. Gördüğünüz gibi bir tane dikdörtgen bir kutuya ihtiyacım var. Bu kutunun dört kenarı var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Ve boyu da uzun olduğu için bu bir dikdörtgen. Dikdörtgenimi rampayı tutması için buraya koyuyorum. Ve şimdi rampamı getireceğim. Hazır mısınız?
Evet.
Gelsin rampa! <laughs> Gördüğünüz gibi bir tane de rampam için daha büyük bir dikdörtgene ihtiyacım var. Bunun da tam dört kenarı var. bir, iki, üç ve dört. Ama bu ondan biraz büyük. <laughs> Gel bakalım güzel rampa. Sen de burada dur. Ve işte yarış pistimiz hazır.
<laughs> Gördüğünüz gibi.
Şahane.
Şimdi birazdan buraya nesnelerimi koyacağım ve hepsi bitiş çizgisine ulaşacak. Bakalım hangisi birinci olacak, hangisi bu yarışı kazanacak. Hazırsanız başlayalım.
La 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 la. La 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 la.
Gel buraya, renklere bak. Hepsi farklı, hepsi parlak. Kırmızıdan maviye, sarıdan yeşile. Renkleri öğrenelim hep birlikte neşeyle. Sarı güneş gökte parlar, sıcak sıcak ışık saçar. Yeşil çimen, yeşil yaprak, oynar çocuklar şen şakrak. Hem güllerde hem bayrakta kırmızı renktir bu her yerde. Gel buraya, renklere bak. Hepsi farklı, hepsi parlak. Kırmızıdan maviye, sarıdan yeşile. Renkleri öğrenelim hep birlikte neşeyle. La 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 la. La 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 la. Gel buraya, renklere bak. Hepsi farklı, hepsi parlak. Kırmızıdan maviye, sarıdan yeşile. Renkleri öğrenelim hep birlikte neşeyle.
İkisini de şuraya başlangıç çizgisine koyuyorum. Şimdi üçten geriye sayıyoruz ve yarış başlıyor. üç, iki, bir ve yarış başlasın. Hop! Gördünüz mü arkadaşlar? Sarı top yine birinci oldu.
Evet.
Sarı top mavi topu da yendi. <laughs> Mavi top bizimle yarıştığın için sana çok teşekkür ederiz. Ve sana veda ediyoruz. Güle güle. Mavi topu da gönderdik. Peki sarı top acaba buradan hangisiyle yarışabilir? Aa, sarı topla bu mavi bandı yarıştıralım mı arkadaşlar? İster misiniz he? Bakalım hangisi birinci olacak? <laughs> Gelsinler bakalım. Mavi bant hazır mısın yarış için? Tabii ki de hazırım Hoppili. Sarı top peki sen hazır mısın yarış için? Ben zaten doğuştan hazırım Hoppili. <laughs> Gelsin o zaman yarışımız başlasın. Hazırsanız yarışımızı başlatıyoruz. Ben bu yarışı çok merak ediyorum.
Evet.
Acaba mavi bant mı kazanacak yoksa sarı top mu? Hmm, bekleyelim ve görelim. Hazırsanız üçten geriye sayıyorum ve yarışımız başlıyor.
Şahane.
üç, iki, bir ve yarış başlasın. Hop!
Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Günün birincisi olan sarı top mavi topu, mavi bandı geçemedi ve mavi bant sarı topu yendi. Neden yendi sizce biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü sarı top biraz hafif ama mavi top biraz daha ağır olduğu için daha hızlı gidebildi. Çünkü mavi bant gördüğünüz gibi biraz daha ağır ama sarı top biraz hafif. O yüzden mavi bant sarı topu yendi arkadaşlar. Şimdi sarı topu da gönderiyoruz. Güle güle sarı top. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Hop. <laughs> Peki şimdi ne yapalım? Şimdi de mavi bantla kırmızı bandı yarıştıralım mı arkadaşlar? İster misiniz?
Evet.
Sizce bu yarışı kim kazanacak? Gördüğünüz gibi mavi bant biraz fazla ama kırmızı bant ona göre biraz daha az. Bakalım hangisi birinci olacak? Mavi bant, yarış için hazır mısın? Tabii ki de hazırım Hoppili. Peki kırmızı bant, sen yarış için hazır mısın? Elbette hazırım Hoppili. Ben zaten yıllardır bu yarışı bekliyordum. O zaman yarışımız başlasın. Hadi bakalım, herkes başlangıç çizgisine geçiyor ve şimdi yarışımız başlıyor. Önce ne yapıyoruz ama? Üçten geriye sayıyoruz. Sonra da yarışımız başlıyor. Üç, iki, bir ve yarış başlasın. Hop! Vay canına! İkisi de neredeyse aynı anda buradan geçti. Acaba hangisi kazandı arkadaşlar? Hemen bir geri sarıp bakalım. Vay canına, gördünüz mü arkadaşlar? Ufak bir farkla mavi bant kırmızı bandı geçmiş. Sizce bu neden oldu biliyor musunuz? Çünkü yine mavi bant kırmızı banda göre biraz daha ağır. Bence ağır olduğu için yere daha iyi tutunuyor ve hemen hızlı kayabiliyor. O yüzden kırmızı bandı geçebildi. Kırmızı banda da güle güle diyoruz. Güle güle kırmızı bant, kendine iyi bak. Hop! <laughs> Peki şimdi sıra nerede? Tabii ki de sıra sarı bant ve mavi bantta. Bu yarışı çok merak ediyorum. Acaba mavi bant sarı bandı da geçebilecek mi? O zaman yarış başlasın. Hazır mısın sarı bant? Elbette ki hazırım Hoppili. Peki sen hazır mısın mavi bant? Ben zaten doğuştan hazırım Hoppili. O zaman yarış başlıyor.
Şahane.
<laughs> Hadi bakalım, ikisini de başlangıç çizgisine koyalım. Evet, iki yarışmacımız da başlangıç çizgisinde yerlerini aldı ve yarış için sabırsızlıkla bekliyorlar. Üçten geriye sayıyoruz ve yarışımız başlıyor. Üç, iki, bir ve yarış başlasın. Hop! Arkadaşlar gördünüz mü? İkisi de neredeyse aynı anda geçti. Acaba hangisi kazandı? Hemen geri sarıp bakalım. Hop!
Gördünüz mü arkadaşlar? Sarı bant mavi bandı geçmiş. Demek ki sarı bant mavi banta göre daha hızlı gidebiliyor. Hop!
Şahane.
O zaman mavi banda da güle güle diyoruz. Güle güle mavi bant, kendine iyi bak. Bizimle yarıştığın için teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim Hoppili. <laughs> Güle güle. Hop, mavi bandı da gönderdik. Peki şimdi acaba sarı bantla hangisini yarıştırsak? Hmm, bakalım. Aa, sarı bantla bu küçük ambulans arabasını yarıştıralım mı arkadaşlar? İster misiniz? Hadi bakalım. Bence bu yarışı ambulans arabası kazanacak.
Şahane.
Siz ne diyorsunuz? Sarı bant mı, ambulans mı? Hadi görelim. Hazır mısın ambulans? Ben doğuştan hazırım Hoppili. Peki sen hazır mısın sarı bant? Ben zaten hazırım Hoppili. O zaman yarış başlıyor. İkisini de başlangıç çizgisine alıyoruz ve birazdan yarışımız başlayacak. Bakalım bu yarışın kazananı kim olacak? Hazırsanız birazdan başlıyoruz. Ama önce üçten geriye sayıyoruz. üç, iki, bir ve yarış başlasın. Hop! Arkadaşlar gördünüz mü? Herkesi geçen efsanevi yarışçı sarı bant ambulans arabası tarafından yenildi. Ambulans arabası sarı bandı geçti ve sarı banda da güle güle diyoruz. Güle güle sarı bant. Sizce neden ambulans sarı bandı geçti arkadaşlar? Çünkü bence ambulansın bir sürü tekeri var. Kaç tekeri var ambulansın? iki, dört, altı. Ambulansın toplam altı tekeri var. Bence o yüzden pistten hızlı bir şekilde
Viu viu siren çalar, hoppili hemen yardıma var. Kırmızı kamyon hızla döner, yangın söner, herkes güler. Merdiveni uzat, suyu hazırla. Alevleri söndür, durma asla. İtfaiyeci cesur olur. Yangın var, hadi gazla.
bitiş noktasına gelebildi. Peki ambulansla kimi yarıştıralım? Aa, ambulansla bu kırmızı arabayı yarıştıralım arkadaşlar.
Şahane.
Sanırım bu bir itfaiye arabası. Bakayım. Evet, bu bir itfaiye arabası ve rengi de kırmızı. Peki itfaiye arabasının kaç tekeri var?
iki, dört. Aa, itfaiye arabasının da tam dört tekeri var. Ama ambulansın toplam altı tekeri var. Bakalım bu efsanevi hızlı arabalar arasındaki yarışı kim kazanacak sevgili arkadaşlar? Hazır mısın ambulans? Ben zaten hazırım Hoppili. Peki itfaiye arabası sen hazır mısın? Ben dünden hazırım ve merakla bu yarışı bekliyorum Hoppili. O zaman yarış başlıyor.
Şahane.
Hop! İkisini de başlangıç çizgisine aldık. Evet, gördüğünüz gibi ambulansımız ve yangın aracımız, yani itfaiye aracımız başlangıç çizgisinde. Birazdan efsanevi yarış başlayacak. Merak ediyor musunuz kimin kazanacağını?
Evet.
Ben de merakla bekliyorum. O zaman üçten geriye sayıyoruz ve yarış başlıyor. üç, iki, bir, yarış başlasın. Hop! Arkadaşlar gördünüz mü?
Evet.
Vay canına! Altı tekerleği olan ambulans arabası, dört tekerleği olan bu kırmızı itfaiye arabası tarafından bu yarış pistinde geçildi. Ve yarışı itfaiye arabası kazandı. O zaman ambulansa güle güle diyoruz. Ambulans güle güle, kendine iyi bak. Görüşürüz Hoppili, sen de kendine iyi bak. Bay bay. Ambulansı gönderdik. Peki şimdi sırada ne var? Siz de isterseniz evinizde böyle bir platform kurarak bazı oyuncaklarınızı, nesnelerinizi yarıştırabilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Ben Hoppili. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.